Felsefe taşı dedi. Ahmer denilen bir madde varmış. Şimdi sıkı durun. Hiroşima'ya atılan atom bombası ilk görüntüsü de diyor. Bakın diyorlar. Orada mantar bulutun doğru perspektifle bakarsanız diyorlar, kavuğu olan, sakalı olan bir maneviyat görecekler diyorlar. Tabii demin dedik ya, simya ilmi varsa metafizik varlıklar işin içindedir.
Günümüzde simya ilmi ile bu işlemleri yapmak mümkün mü hocam?
Allahu Teala şu an o esmasını insanlardan çekti. Bir tek o esmanın yazılı olduğu bir kaynak varmış Sinay Yarımadası'nda. Allahu Teala bazılarının sadece Mehdi Aleyhisselam açabileceği mühürlerle mühürletmiş. Bak sadece o açabiliyor. Elon Musk falan Mars'a o yüzden gitmek istiyorlar. Yani dünyana kaçmaya çalışıyorlar bunlar.
Hocam, sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Kiminle beraberiz? Tabii ki sevgili hocamız İsmail Ernur Yılmaz hocamla beraberiz.
Estağfurullah.
Sevgili dostlar, çok çok önemli bir yerden bu videoyu çekiyoruz sizlere. Özellikle bugün çok çok önemli konularımız var. En başta birinci bölümde simyayı konuşacağız. Çok çok önemli bir ilim değil mi hocam? Simya ilmini konuşacağız. Nereden konuşacağız sevgili dostlar? Burası özellikle Doğu Roma'nın, yani Bizans'ın çok çok önemli denizden kuşatmaları daha çok engellemek adına çok önemli inşa ettiği bir kale, bir burç. Biz bu kaleden sizlere sesleneceğiz. Hakikaten de özel bir yer değil mi hocam?
Evet, hatta şimdi biz gezerken mübarekler dediler ki savaşın ilk başına atılan bir gülle hala burada toprağın altındaymış.
Evet.
Yani ecdadımızın attığı bir gülle hala sapasağlam bu yakınlarda bir yerdeymiş.
Evet. Ki gezdik hocam, çok gerçekten enteresan bir yer.
Evet.
Üstlerine kadar çıktık. Metafizik anlamda da çok dolu bir yer yani hocam.
Evet. Zaten Bizans eski ya Doğu Roma metafizik varlıkları kullanıyordu.
Enerjisi yüksek bir yer. Evet. Evet.
Metafizik askerler özellikle. Burada çok ciddi izleri var onların. Bu yüzden burayı tercih etmemizin bir sebebi de bu.
Evet, evet. Bu.
Metafizik hareketlilik.
Evet. Sevgili dostlar, çok çok önemli bir yerdeyiz yani. Özellikle sizlere de buradan seslenerek hocamla beraber çok çok önemli. Hocam bugün bize bilgiler verecek. Dilerseniz hemen başlayalım hocam.
Peki inşallah.
Ha, bu arada bir hatırlatma yapalım. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar, bakın altını çiziyorum. Daha önce de uyardık. Eleştirebilirsiniz. Düşüncelerinizi belli edebilirsiniz ama hakaret edemezsiniz. Şimdi 3 arkadaş, biz gerekli yerlere ilettik o 3 arkadaşı. Avukatlarımız da bakıyor. Hakaret Ettirmem. Ne hocama ettiririm hakaret ne de kendime ettiririm. O yüzden burası hakaret etme yeri değil. Beğenmiyorsan videoyu izleme. Yani biz burada bir efendim sizlere daha doğru bilgi vermek için buralara geliyoruz. Hocamı da sağ olsun bu anlamda biraz da yoruyoruz ama hakkını helal et hocam.
Estağfurullah. Helal olsun.
Yani böyle bir şeyde Allah aşkına yani en azından yani eleştir, yaz. Hocam şunu yapın bunu yapın de ama kesinlikle ve kesinlikle hakaret etme, ettirmem. Onu da söyleyeyim.
Yani
O hakaret edenleri de buradan bir kere daha uyaralım.
herkes kendi amel defterini doldurur. Mübarek aylardayız. Sonuçta Adem ve Havva'dan beri hepimiz kardeşiz. Yani bir bağımız var insan olarak.
Evet.
Yani hatta bazen insanların birbirine böyle hakaret etmesine metafizik varlıklar gülüyorlar.
Evet.
Yani halimize gülüyorlar inanın.
Yaptırmamak lazım, yapmamak lazım.
Evet.
Evet, gelelim hocam konumuza.
Peki.
Hocam şimdi simya ilmi var.
Evet.
Çok önemli. Eski dönemlerde çok kullanıldığını bildiğimiz bir ilim. Yani bununla alakalı araştırmalar da yapılıyor.
Doğrudur.
Hocam simya nedir? Buradan başlayalım.
Şimdi simya nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz ki dünya hayatında insan varlığı belli. İki maden çok değerli.
Evet.
Bunlar nedir? Biri altın, biri gümüş. Peki bunlar neden değerli? Allahu Teala onları değerli kıldığı için değerli arkadaşlar. Yani insanlar ona bir değer atfetmemiş. Allah katında değerli kılınmış. Allah da bunu insanlara bildirmiş, hissettirmiş. Bunun için altın ve gümüş değerli. Altın ve gümüş normalde doğada bulunabiliyor. Bir işlemden geçirilerek doğal halinde bu haline getirilebiliyor. Ama eski zamanlarda, eski insanlarda her bölgede, her coğrafyada bu imkan yoktu.
Evet.
Eski bir taşıt araçları da yoktu. Bu altın ve gümüş sahibi olmak ve güç sahibi olmak anlamına geliyordu. İnsanlar güçlü olabilmek adına altına ve gümüşe sahip olmak istemişler.
Evet.
Ve bunun için metafizik varlıklardan da bilgi alaraktan, manevi bilgileri kullanarak bir takım kestirme yollar aramışlar. Yani aslında simya ilmi bugün kimya ilminin temeli gibi de algılanabilir. Neyi murad etmişler? Bazı değersiz metalleri, nesneleri değerli metaller nesne haline getirme.
Altına çevirme.
Altın çevirme, gümüşe çevirme.
Çevirme değil mi?
Şimdi bunu yaparken, gümüş çevirirken toprağı kullanmışlar.
Hı.
Yani gümüş elde etmek istedikleri zaman bir takım iksirler hazırlayıp bazı dualarını da okuyaraktan bunları toprak altına gömmüşler. Belli sayısından sonra bunları gümüşe çevirebilmişler. Başarabilmiş insanlar. Ama altın öyle değil. Çünkü aslında bakarsanız güneşle altın arasında bir bağ vardır. Altın güneşi yansıtır. Yani güneşten aldığı bir ruhla hareket eder.
Evet.
Altını çevirmek için insanlar ateşten faydalanmışlar.
Ateşte.
Ateşten, evet. Yani o nesneleri doğru frekanstaki ateşe sokarlarsa ve bunun için gerekli manevi duayı okurlarsa bunu başarabilecekleri ülküsüne kapılmışlar. Başaranlar da olmuş. Nasıl oluyor? Bu işin teorisinde ne var? Çünkü hani demin demiştik ya videonun başında.
Evet.
Altın veya gümüş Allah onları değerli kıldığı için değerlidir. Ve Allahu Teala'nın altını ve gümüşü değerli kılan bir esması vardır. İşte dua kısmı da var dedik ya. İnsanlar işlemi yaparken Onlara altından heykeller yaptırmış, altından eşyalar yaptırmış. Yani bunu da simyayı da kullanmış. Onların bir takım güçlerini kullanmış. Deve yükü olduğunu söyler. Yani anahtarların adedinin yani 40 deve yükü anahtar ki her biri bir hazine açıyor.
Karun'un hazineleri.
Karun hazine. Fakat Allah'ın gazabına uğruyor. Kendisi de hazineleri yerin dibine batırılıyor ve hala daha batmakta. Yani arza doğru gitmekte. Kendisi de hazineleri de arza doğru batmakta. Bir dünyası değişmiş. O ruhu dayanmıyor ona, canı dayanmıyor. Kendine de yaramamış, kimseye de yaramamış.
Evet.
Sonra Süleyman Aleyhisselam. Evet.
Hazreti Süleyman. Evet.
Tabi demin dedik ya simya ilmi varsa metafizik varlıklar işin içindedir. Metafizik varlıklar da tarihte en çok hükmeden, en iyi hükmeden de Süleyman Aleyhisselam olmuş.
Evet.
Onlara altından heykeller yaptırmış, altından eşyalar yaptırmış. Yani bunu da simyayı da kullanmış. Onların bir takım güçlerini kullanmış. Adını tarihe bu şekilde yazdırmış.
Hocam peki güzel. Bu günümüzde, şimdi mutlaka bu soruyu soracak arkadaşlar, ben sorayım. Günümüzde simya ilmiyle bu işlemleri yapmak mümkün mü hocam? Yapılabilir mi yani?
Şimdi diyorlar ki Allahu Teala şu an o esmasını insanlardan çekti.
He.
Yani şu an onu okuyabilen bir kalp, bir dil yok. Bir tek o esmanın yazılı olduğu bir kaynak varmış Sina Yarımadası'nda. Yani bugün İsrail ile Mısır arasındaki bölgede, çöllük bölge, taşlı biraz çöl, biraz taş bölgede.
Evet, evet, Sina Yarımadası.
Gördüğünüz yapının diyorlar bezlerinin yer altında kalmışını düşünün. Üstü toprak, taş. Ama aslında böyle bir kütüphane gibi, bir laboratuvar gibi bir yer varmış.
Evet.
Orada var ama diyorlar eski Mısır yazılarında yani ona insanlar bulacakmış o kütüphaneyi ama yani kütüphanedeki küçük bir yer, çok abartı olması ama onu o yazıyı çözemedikleri için de okuyamayacaklarmış. Hatta bakın diyorlar ki
Hazreti Mehdi'ye acaba nasip olur mu?
yani şöyle Mehdi Aleyhisselam altında, yani altın eşya kullanacak. Biliyorsunuz şu anda tabii Deccal de gidiyor, o da topluyor.
Deccal da böyle bir hazine şey yapacak. Evet.
Mehdi Aleyhisselam'a Allahu Teala zaten tarih işlendikçe müddetçe biliyorsunuz bazıları saklanmış, bilerek saklanmış, bazıları düşmanlar saklanmak için konmuş, üstü örtülmüş, zamanla tılsımlanmış bir takım eşyalar var. Allahu Teala bazılarının sadece Mehdi Aleyhisselam açabileceği mühürlerle
Yeni Ariel renkleri korurken derinlemesine temizleyebilir mi? Hadi test edelim. Ariel sıvı deterjan soğuk suda bile lekeleri temizler. Ariel renklerin parlaklığını yeniler. Derinlemesine temizliğin en renkli hali. Ariel canlı parlak renkli.
Sen de benim gibi bir casussun.
Bana dokunursan bağırırım.
Yakala.
Bana bıçak mı?
Sürekli hareket halinde olmak için korumayı hissetmeliyim.
Orkid Platinum'u keşfedin. Comfort Fit kanatlarıyla çamaşırınıza daha iyi uyum sağlar. Pedler neredeyse sıfır sızıntı ve sıfır koku için tasarlandı.
Korumayı hissettiğimde en iyi şekilde oynarım.
Orkid Platinum'u denemen için ürün bedelinin %100'ü iade.
Ey Allah'ım yarabbim. Dış politikadaki düştüğümüz durum bu. Gelin dedi ya, ne kadar varsa gelin. Gelin diyorsun ama bunları nereye yerleştireceksin? Bu nasıl bir devlet anlayışı?
biliyorsunuz bazıları saklanmış, bilerek saklanmış, bazıları düşmanlar saklanmak için konmuş, üstü örtülmüş, zamanla tılsımlanmış bir takım eşyalar var. Allahu Teala bazılarının sadece Mehdi Aleyhisselam açabileceği mühürlerle mühürletmiş. Bak sadece o açabiliyor. Ve bunlardan en büyüğü ve hatta hani hadis-i şerifte de anlatılan hani Fırat altından bir dağ üzerine açılmadıkça hadisi var.
Evet.
Oradaki belirtilen altınlar simya ile edilen altınlarmış. Doğal altın değilmiş.
Simya ile elde edilen altınlar.
Evet.
Zaten o yüzden çok herhalde değil mi hocam? Çok böyle anlatılır ya.
Belki de evet bunlar doğal bir yerler o dönemin şartlarıyla toplanıp bir dağ oluşturacak kadar yapılması belki doğal madencilik şartlarıyla mümkün değildi.
Heh. Evet.
Ama inşallah.
Mehdi Aleyhisselam'a mı nasip olacak? İnşallah diyelim biz de yani.
Müslümanların eline geçecek herhalde.
Evet. Çünkü yani şu anki sistemde biliyorsunuz normalde eskiden para altın karşılığı basılırdı.
Hocam çok özür dilerim. Peki burada böleceğim ama geçmesin diye konu. Fırat Nehri'nin altından bir dağ diyorsunuz ya. Fırat'ın neresinden bu? Bizim topraklarından geçen tarafı mı? Yoksa diğer Irak mı? Nasıl yani?
Yani bunu videomuzda konuşmuştuk. Fırat Nehri ülkemiz topraklarından çıkıyor.
Tamam.
Ta Irak'ta Şattül Arap su yolunda Dicle Irmağı'yla birleşiyor.
Evet.
Bize o gün o programda söylendiği zaman muhakkak hududu geçmeniz gerekiyor demişlerdi. Muharebe bölgesi denilen bir tabir kullandılar.
Evet.
Yani şu an o bölge topraklarımız içinde değilmiş ancak orayı elde etme fırsatımız varmış ülkemizin.
Ha, böyle bir şey var.
Evet, şu anki mevcut karışık şu an oradaki coğrafya biliyorsunuz bir defakto oluşumlar oluşmakta.
Evet. Karışık bir coğrafya. Evet.
Eğer ülkemiz tabi bunu ülkemiz hesaplıyorlardır.
Bunu fırsata çevirebilir Türkiye.
Evet, fırsatı çevirdiği anda diyorlar ki Fırat Nehri boyunca ilerleyin diyorlar gidebildiğiniz kadar. Onu gidiyorlar çünkü muhtemelen büyük ihtimalle o bizim topraklarımızda değil şu anda.
Evet, anladım hocam. Peki devam edin hocam. Altın elde edilebilir. Bunu fırsata çevirebilir Türkiye.
Evet, fırsatı çevirdiği anda diyorlar ki Fırat Nehri boyunca ilerleyin diyorlar gidebildiğiniz kadar. Onu gidiyorlar çünkü muhtemelen büyük ihtimalle o bizim topraklarımızda değil şu anda.
Evet, anladım hocam. Peki devam edin hocam. Altın elde edilebilir diyordunuz şeyi.
Diyorlar ki yani bunu artık bu zamandan sonra, çünkü zaten ahir zamandayız arkadaşlar.
Hayır zamandayız, evet.
Hicri 1444 yılındayız. Yani metafizik varlıklar, kıyametin saati Allah katında. Kimseyle paylaşmamış bunu.
Evet.
Yani onun saati Allah katında. Ama metafizik varlıklarda da bir endişe var. Tabii onlar biraz daha uzağa görebildikleri için hani zaman değil, mekanı görüyorlar.
Evet.
Yazılmamış kader onlar da bilmiyorlar. Yani onlara göre dünyanın bir 60 yılı yok.
Bir 60 yılı yok.
Yok, onlara göre bir 60 yılı yok. Hatta o yüzden diyorlar işte Elon Musk falan Mars'a o yüzden gitmek istiyorlar. Yani dünyadan kaçmaya çalışıyorlar diyorlar.
Hocam şimdi dumura uğradık. 60 yıl. Yani şu içinde bulunduğumuz yıl itibariyle 60.
Hayır, 60 yıl yok diyorlar. Hani yarın da olabilir bir şey diyemem. Yani 60 yıl bir zaman dilimi yok diyorlar.
Ha. Hocam çok önemli.
Yani hani demiştik ya, birisi şuradan 1 metre yükseğe çıkar, ne kadar görür?
Evet.
1 kilometre görür.
Tabii.
Ama 100 metreye çıkar, belki 10 kilometre, 100 kilometreyi görür.
Surun üstüne çıktık demin mesela biz.
Yani şimdi onlar onun gördüğü bir ateş varmış ileride yaklaşmakta olan.
Çok daha öteleri gördük demin yukarı çıktığımızda.
Sadece o zamanını onlar da bilemiyor.
Anladım. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel şeyler öğrendik.
Estağfurullah. Faydalı olabildiysek, yol açabildiysek ne mutlu.
Özellikle yine soracaklar hocam günümüzde hiç mi kullanılamaz? Hani kimya ilmiyle vesaire bir değişken yapılıp altın elde edilemez mi diye çok soranlar olacak. Zaten anlattınız onu nasıl olduğunu. Bakalım ahir zamandayız.
Biz bir basamak sunduk.
Evet.
Elbette ki daha güzel çalışmalar yapsın arkadaşlar. Daha ileriye götürsünler.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Bizim gayretimiz bu yönde sadece.
Hocam ağzınıza sağlık. Kapatmadan mübarek Ramazan ayı şerifiniz, Ramazan-ı Şerif'teyiz. Artık son 10 günü içine de girdik.
İnşallah.
Kadir Gecesi biliyorsunuz bir şey var.
Evet.
Bir Kadir Gecesi duası alalım sizden kapatmadan hocam.
Yani İnşallah Cenab-ı Allah ziyaret seven kardeşlerimizin, bize dua eden kardeşlerimizin cümlesini o gecedeki rahmeti, bereketi hatırına günahlarını affetsin.
Amin.
Dünyaya ve ahirete müteallik, hayırlı, güzel ne niyetleri varsa nasip etsin kolayca. Dünyada darlık göstermesin, ahirette sıkıntı göstermesin inşallah.
Amin. Amin. İnşallah.
Çoluk çocuk evlatlarını da bu zamanın fitnelerinden korusun, muhafaza eylesin. Çok kötü şeyler duyuyoruz genç kardeşlerimizden, çok üzülüyoruz.
Amin. Allah razı olsun.
Çok güzel insanlar, çok güzel evlatları bir anda çok değişebiliyor.
Allahu Teala cümle kardeşlerimizin evlatlarını da korusun inşallah.
Amin. İnşallah. Ağzınıza sağlık hocam. İnşallah dualarımız kabul olsun.
Amin inşallah.
Rabbim dualarınızı da kabul etsin. Hepimizin dualarını kabul etsin. Ramazan'ın 10 gün içerisindeyiz. Belki de 10 gün içindeki bir günü şu an yaşıyoruz. Allahu alem.
Şimdi Kadir Suresi Allah Teala buyuruyor ki o gece diyor melekler ve ruh inerler diyor.
Evet.
Yani orada ruh diye belirttiği şey isminden üflemesi. Yani o gece has bir ruh indiriyor ve dolaşıyor. Yani hepimizi ismen biliyor ama bakıyor. Yani hak edene veriyor. Yani hepimiz dolaşacak.
Evet.
Hepimizi biliyor. Yani nasıl ki güdümlü füzeye tanımlıyor hedefi, inanın hepsi listesinde hepimiz varız.
Evet.
Ama yeter ki penceremizi açalım o gece. İnşallah Rabbim kavuştursun.
Allah o zaman bilinenlerden etsin bizi hocam, öyle diyelim.
Amin. Kavuşanlar etsin.
Amin. İnşallah. Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Yakın zamanda da hocamla çok çok önemli sürpriz, özellikle bayramdan sonra fırsat eğitimleri yapacağız. Fırsat eğitimleri adı